Efendim dairemiz 3+1. Burası giriş kapısı. Yan tarafında bir küçük tuvaleti var. Tekrar buradan dönüyoruz. Burası banyosu. Burada bir odamız var. Kullanışlı kare şeklinde. Burada bir oda daha var. Odaların hepsi güneş alıyor. Burası salon efendim. Kapalı balkonu var. Bu şekilde. Güneybatı cepheli olduğu için hep güneş alıyor efendim. Salonun kapıları böyle. Kendileri oturduğu için zamanında kapılarını falan her şeyini değiştirmişler. Burada bir oda daha var. Yatak odası şeklinde. Burası da kapalı balkonu var. Kendilerine ait eşyaları var. Onları alacaklar efendim. Burası da mutfağımız efendim. Dairede sadece mutfak en küçük efendim. Diğer odalar gayet geniş, ferah, kullanışlı yani.